Şimdi benim düğünüm oldu arkadaşlar, biliyorsunuz 2023'te. Düğünle ilgili sizden sakladığım bir gerçeği, 2,5 senelik bir sır, gizli kutu gibi bir sırrı size anlatacağım. Anlatma kararı aldım. Yani dayanamayacağım aslında, içimde tutamam insanım da. Bu 2,5 yıl oluyor bu arada, yeni değil. Hani itiraf edip ilan edeyim, söyleyeyim dedim. Benim düğünüme babam gelmedi. Kendi babam, öz babam, benim dünyaya getiren insan. Gerçi baba demeye de utanıyorum pezevengi. Şimdi anlattım mı şok olacaksınız. Benim buraya kadar geldi annem, babam, kız kardeşim, dedem, babaannem dahil. Öbür evdeyken düşünün, okulla arasında bir dakikalık yer var. Kendi babam düğünüme gelmedi. Neymiş de beyefendi yorulmuş. Yok neymiş, telefonun şarjı bitmiş, kimse ulaşamamış. Babaannem bayıldı. Sıcağın altında falan şey oldu. Benim babaannem hastanelik oldu. O kadın bile o haliyle geldi, bahane buldu. Ama esas şimdi size anlatacağımı iyi dinleyin. Şok olacaksın. Bunu tam hatırlamıyorum. Düğünden önce mi sonra oldu? Biz kaynanamla kavga etmiştik ya. Bu konu ortaya serildi. Annemgille hani babamgil konuşuyordu. Babam beni biliriz dövdü kaynanamgilin yanında. Yani sandalyeyi aldı kafama vurdu. Şu demir değil, plastik sandalyeyi. Benim kafam kanadı. Ve o gün, o düğünden önce sonra onu hatırlamıyorum. İşte kaynanam hani bu durumu konuşmak için ortaya serdi, şey dile getirildi. Kendi babam düşünün beni düğünümden önce dövdü, kafamı çarptı. Ben o gün beyin felci de geçirebildim. Plastik sandalye kafama vurdu. Neymiş çok yorulmuş, uykusuz kalmış. Neymiş işte babaannem hastanelik olmuş, ona bahane buldu. Bana ne kardeşim, ananı babanı getirmese düğünüme geleceksin, burada ne bokuşum. Düşünün beni dövdü. Bu arada şunu söyleyeyim size, bizi Karaman'dayken çok kez de dövdü. Küçükken de dövdü. Size bunu açıkça itiraf edip söyleyeceğim. Özel hayatta şey yapmadım ama neyse. Annemi de çocukken dövdü. Bize çok kötü şeyler şey yaptı. Bir de şunu anlamıyorum. Bir insan kendi bu kadar yol çekip de kendi kızını onun yanında rezil edip döver mi yani? İşte kafama sandalye vurdu, kırıldı. Düğünüme gelmedi. Biz geline damat gecemiz öbür eski evde. Bizi gördü orada. Bana hiçbir açıklama yapmadı. Gelmeyeceğini ben bilmiyorum. Nereden bileyim ben öyle şey mi? Bin tane kişi, bir sürü kişi var. Bazen diyorum bu mu geldi gelmedi diyorum. Ondan sonra beni gelinlikli gördü. Bana hiçbir açıklama yapmadı. Hiçbir iltifat, övgü yağdırmadı. Hiç bana sarılmadı. Hiç bana Allah mesut etsin, hayırlı olsun dilemedi. Buraya kadar geliyor bak. Gelmese hadi neyse. Ondan sonra arabada uyumuş. Yok babaannem gil falan bayıldı işte. Hastane oldu benim babaannem. Tekrar diyorum ya, sıcağın altında kaldı. Onlar da 10 saat çekince kafalar gel git yaptı. Babaannem bile demiş yani ben gidemem demiş. Kadın cahillik okumuyor. Yani aşağılamıyorum da. Dedem tutmuş İrem'in düğününü görmek istiyorum diye. Dedem işte babaannem hastanelik oldu. Tabi buradan hatta Fethiye falan naklettiler. Öyle yani. Babam gelmedi düğünüme. Bir de geçen hafta ben hangi günü bilmiyorum. Ben çok yorgun ve halsiz hissediyorum arkadaşlar kendimi. Bir üstümde bir yorgunluk vardı. Çocuğa bakıyordum. Yani çocuk için zorla kalktım. Yani zor biri kolumdan tutar gibi. Kaynanam de işi gücü vardı. Burada kimi kimsem yok. Yardım isteyeceğim. Keşke dedim ailem yanında olsaydı.
Beni hiçbiri şimdiye kadar arayıp sormadı sorma. Eskiden Mehmet'i soruyorlardı. Engelledim engellisi. Kız kardeşimle de kavga ettim. Ailemle de kavga ettim. Hiçbiri bana bir nasılsın demedi bak. Nasılsın? Bugün ne yedin? Ne içtin? Ne bok yedin? Ne yaptın? Nasıl ruh halin? Neyin var demedi. En zor günümde hiçbiri yanımda olmadı. Kız kardeşim doğum günü kutlamadı. Babam düğünüme gelmedi. Annem hamileydi yanımda kalmadı. Bir ay kalacağım dedi kalmadı. Zaten annem de yalan makinesi teki, ona da güvenilmez. Kendi ailemden nefret ediyorum ve bıktım. Aile demeye, baba demeye utanıyorum. Kız kardeşim de doğum günü kutlamadı. Hepsinin ne bok olduğunu gerçek yüzlerini gördüm. Öğreniyorum. Düşünün bak, kendi babam düğünüme gelmedi. Kendi babam buraya geldi. Gelmeseydi neyse. Şu an çocuk elime de. Hayır, bir insan evladını niye döver? Buraya gelip kafasını kırar yani kanatır sandalyeyi. Bir de düğünüme niye gelmemezlik yapar? Aklımdaki iki soru sorgulayıp bunu 50 defa sordum. Sordum mu bu düğün konusu açtım, hepsini suratıma kapatıyor. İşlerine gelmiyor. Beni engelliyorlar. Görüntülü kapatıyorlar. Hayır sen bana böyle bir şey yaşatacaksın. Böyle bok yiyeceksin. Düğünüme gelmeyeceksin. Kafamı yaracaksan buraya niye geliyor? 11 saat niye çıkıyor? Ne bok işim var? Allah. Valla soğulurum ya. Çocuk ağladığı için yanına geldim. Şimdi aklıma geldi. Bir de burada Milas'ta bir arkadaşı varmış. Bizim burada Milas diye bir ilçe var arkadaşlar. Anne dur. Onun halasının kızı orada neyse. Düşün benim düğünüme gelmeyen adam buraya şey çocuk doğduğunda geldiler ya. Onun arkadaşının yanına gitti Milas'a. Düşün bak, bilet aldı. Kendi kızının, yani ben onun öz kızıyım. Kendi kızının düğüne gelmeyen adam onun yanına gitti bak. Benim telefonuma mesaj geldi. Benim yanlışlıkla Hotmail mi annem şeyimi girmiş. Neyse mesaj bana geldi. Ben de benim yanıma bilet alıp gelir zannediyorum. Gerçekten çok safım. Düşün benim düğünüme gelmedi adam arkadaşın yanına gidiyor ve bize geldi mi kötü davranan, kötü o vahşi saldırganı gösteren sinirli adam başkana geldi mi çok iyi davranan, iyi oluyor. Ve düşün işte benim düğünüme gelmedi, arkadaşın yanına gitti yani. Bak. Ve kendisi isteyerek gitti. Kendisi otobüse bindi. Benim yanıma geldiğinde üşeniyor yani, yol çekiyor ama laf ediyor. Ha şimdi aklıma geldi. Bu oğlanın yanına 3-4 defa gitti. Ev sormaya da nah bok ev alırsın sen. Bir de ev fiyatları arttı. Bok alırsın sen. Şimdiye kadar ev almamışsın, bir bok almamışsın, bir şey satamamışsın. Şimdi mi alacaksın? Ki buraya işte doğum olduklarına geldiklerinde doğumdan önce gitti de otobüse. Dur şimdi aklıma geldi. Doğumda gitti, oğlanın yanına yine gitti. 3-4 defa. Şimdi benim yanıma öbür evdeyken bu kadar gelmedi. Benim yanıma gelmeyen adam dibimdeki okul bak biz adımlık şurada karşı yer gibi bir şey. Düşün arkadaşın yanına gidiyor. Bir de kendi kız kardeşim doğum günümü de kutlamadı. Kendi anam doğumda yanımda kalmadı. Bir de daha söyleyeceğim çok şey var. Yani ben bu insana aile demeye utanıyorum. Ailem diyeyim soğuluyorum. Ben bunlar için ölüp geberiyordum, ağlıyordum, gözyaşımı döküyordum buraya geleceğim diye, onlardan uzaklaşacağım diye. İyi ki de uzakta kalmışım. İyi ki uzağa gelmişim. Ne bok oldukları ne oldukları gerçeğe çıktı yani, öğrendim. Annem bakma öyle. Şimdi dur tekrar başlayalım. İşte kaynanam gelince bu konu konuşacak. Düğünden sonra ya da önce işte. Annem Dur şey açayım. Ondan sonra herkes içerideydi işte, annem, kardeşim şey, bu konu açıldı işte, dedi biz İrem'le kavga ettik dedi kaynanam. Sonra işte bu konu açıldıktan sonra konuşuyorduk işte, İrem bize şey yaptı, kaynanam da beni kötülüyor şey yapıyor. Bu konu hani açıldı. Ondan sonra birdenbire kalktı ayağa, sinirlendi. Benim kafamdan aşağı vurdu sandalyeyi. Sandalyeyi ortadan ikiye bölündü, kırdı bacağı. Hala gözümün önüne gitmiyor o sandalyeye baktıkça oturuyor şey yapıyorum. Size o sandalyeyi de göstereceğim. Ve kafam kanadı böyle ortası. Sonrası demin aklıma geldi. Gözümün önüne canlandı. Ondan sonra ben şu yukarıya doğru gittim. Yolun kenarına. Ondan sonra kaynanam gelip kafamı sargı bezle falan şey yaptılar. İrem iyi mi falan diye sormuş. O da bir tuhaf, hem eli kötülerim değil mi diye soruyor. Ondan sonra işte Mehmet'e söylemedik, sakla Mehmet çünkü çok sinirli. O zaman kötü şeyler oldu yaşandı diye. Ama çok pişmanım jandarmaya gitmediğim için. Bir de şimdi aklıma geldi. Düğünüm oldu ya. Yengem gel, dayım gel, hepsi geldi. Bana yengem söyledi dayımın, ay kafam pardon, babam düğünüme gelmeyeceğini. Benim gözüm hep böyle kapıda kaldı. Gözüm doldu, ağladım. Çok dokundu koydu bana. Yengem ağlama dedi. Ondan sonra düğüne gitmeden önce bunun, yani kocamın teyzesinin kızı var, Nezahat diye. Biz onun evine gittik biliyoruz, nesi geliyor falan. O söyledi senin babaannen hastanede oldu deyince ona da duygulandım, ağladım. Yani düğünümde hiç istenmeyen şeyler oldu. Hiç böyle olacağını beklemiyorum. 27 yaşındayım. Babam düğünüme gelmeyeceğini nereden bileyim. Bana çok dokundu koydu. İçime ok gibi oturdu. Hani denizin altına bir şey atarsınız ya. Hem beni kafamı yardı kanattı. Hem düğünüme gelmedi. Ondan sonra hiç yani bir taraftan hüzünlüydüm, bir taraftan sevinçli, mutluydum. Yani sevineyim üzülüm bilemedim yani. Babaannem hastanede oldu. Yani bir 40 yıl üstüne düğünüm böyle olacağını aklımdan geçmedi. Üniversite sınavındayken diyordum düğünüm nasıl olacak falan diye. Sonra düğünden sonra oldu işte bu şey, şimdi aklıma geldi. Ondan sonra görümcem anlatmış Mehmet'e. Mehmet'in haberi yoktu benim babam kafamı yardığına. Çünkü söyle samana çok sinirli, ortalık yıkılırdı, birbirine girerdi. Ondan sonra babam giderken babam Mehmet dedi ki ablası falan git dedi babana vedalaşın. Hiç suratıma bile bakmadı bakın. Gidip sarılayım dedi, vedalaşayım dedi. Hiçbir şey olmamış gibi siktir olup gittiler arkadaşlar. Düşün, kendi kızının el alemin memleketine geliyordu. Çünkü bakacak yüzü götü yok, utandı. Annemin mesela yanımda kalmasını beklerdim. Hepsi siktir olup gitti. Bir gün bile kalmadılar. Bir gün kaldılar da o çok kaldı demek. Beni bıraktı gittiler. Hiçbir görüşürüz demedi. Çünkü ortalık uygun değil. Bir de şimdi tam yatacaktım da kapıdan şey olurken aklıma geldi. Bu işte kafamı yarma, sandalye kafamı çarptı sonra kanamalı olduğunda görümcemin çocukları da orada, sabah aklıma geldi. Ona sordum hatta, demin çocuğum yanına geldi. Sarışın olan. Sonra dedi bu olayda görümcemi de orada hatırladım bak diye. Çünkü kafam yarık hatırladığım kadarıyla. Öbürü olan da oradaymış, Mahmut. Onun büyüğü. Ondan sonra işte görümceme sonra söylemişler.
Ondan sonra neydi? Mehmet o arada bu düğünden sonra oldu bu olay. Mehmet şey, onlar düğün salonuna balo diyorlar. Düğünden önce yemek veriliyor onların geleneği. Böyle kağıt tabakta falan veriliyor. Ondan sonra akşama düğün başlıyor. Böyle yemek falan dağıtıyor. İşte pirinç pilavı, keşkek şeyi falan. Ondan sonra oldu. Giderken de hiç yüzüme bakmadı. Siktir olup gitti. Hiç yanımda da kalmadılar. Yani denilecek çok şey var. Dur aklıma gel söyleyeceğim. Şey, bir karar aldım. Yani hikaye yazacak çok söz var da ben de onları video çekeyim dedim. Ben çocuğumu bir daha onlara göstermeyeceğim. Buraya da gelecekler eminim. İçime de damıyor. Kaynağımın içine damıyor. İçine onun hisleri de kuvvetli. Dün şey dedi. Anneme şey demiş. Ay bu düğünden sonra şey demişti. Ne zaman dedi bilmiyorum. Şey dedi. Annem biz oraya hiç gelmeyi düşünmüyorduk dedi İrem'in düğününe. O zaman niye geldiniz? Burada ne bakışınız var? Zaten geldiniz ne bak dedi. Kendi babam gelmedi. Bu çocuğu onlara göstermeyeceğim. Çünkü hep görüntülü aradığında ben arıyorum aptal gibi. Sıla Buse'yi soruyorlar. Bana hiçbiri nasıl, ne yapıyor, ne diyorsun demiyor. Hepsine bu çocuk tat kesti. Beni hiç bu kadar sikine takmıyor, umursamıyorlar. Beni arayıp sormuyorlar. Ondan sonra zaten zor günde hiç yoklardı. Öbür evde hiç yanıma gelmedi. Babam hiç arayıp sormadı. Bu çocuk için hep geliyor gidiyorlardı. Öyle beni aramayan ben de aramam. Bir de şimdi aklıma geldi. En son konuştuğumuzda biz sana düğün yapacağız diyordu annem. Annem de patronla para alıp senin yanına bilet parası geleceğiz diyordu lafta. Anneme güvenmiyorum, yalamak iz. Sonra babam da ben koçumu falan son konuşma tarzı öyle. Dedim sor sor dedim. Sürekli bu konuyu açıyorum, baskı yapıyorum. Ben dedi sana dedi düğün yapamam. Öbür kıza yani SD'de dedi haksızlık ol kız kardeşine dedi. Hani dedim bana düğün yapacaksınız. O zaman dedim sen benim düğünüme niye gelmedin? Bana haksızlık. Ona dedi haksızlık olur dedi. Ona hiçbir şey yapmadık dedi. Göreceğim yani kız kardeşimin zor bir geçimsiz bir yani ona kimse katlamaz da. Onun düğünü olursa, onun düğüne gelirse, ona iyi davranırsa, ona iyi şey karşılarsa orta anasını sikeceğim. Orta anlamlı koyacağım. Dört gözle onun düğününü bekliyorum ki gelir. Ki ona benden daha fazla şey yapıyor. Bana çok aşırı tepki gösteriyor. O günü çok bekliyorum. Ve gelecek olsa burada olurlardı zaten. Bir de şunu gözlemledim, fark ettim. Kendi babam benim düğünüme geldi. Kendi kızıyım. Öz kızıyım. Ve buradaki arkadaşın yanına geldi. Hem de merkezdeki. Bu ilçedeki değil. Kendi işte parayı verip bilet parası otobüse gitti. Ondan sonra eski arkadaşım olacak uzak arkadaş. O da düğünüm günü Dayısının aman oğlu neyse onun oğlunun şeyi vardı Karaman'daki nikahın, onun düğüne gitti. Bana mesaj attı ama yetersiz, bana hiç çiçek almadı. Beni hiç paylaşmadı. Hiç evime gelmedi, evime yakın. Ve şunu fark ettim onunla. Bizim bu taraflara geldi, Antalya Kaş'a. Bu kız Antalya Kaş'a gelecek biri değil. Kendisinin Silifke'de yazlığı var. Benimle hiç arabaya binmedi. Benimle hiç denize gitmedi. Arkadaşlara gitti. Bak benim düğünüme gelmeyenler hep kendi belirli. Bu şey kuaför kaşarı da öyle. Ben onun düğüne gittim. O benimkine gelmedi. Ve benim tanıdığım biri var işte, eski komşum, eski çocuk arkadaşım, onun düğüne gitmiş. 400'e takmış şoku. Hepsi